Arkadaşlar, bu One Wheel aslında çok ilginç bir cihaz. Çok da merak ediyorum ama bir türlü kendime güvenemiyordum. Az önce denedim. Şimdi bir test daha yapacağım. Az önce biraz böyle nasıl kullanılacağına dair fikir edindim. Bakalım vücudumu dengede tutabilecek miyim? So I'm gonna try again. Yeah.
Put this foot off firstly.
Okay.
Or jump or.
Abi, millet bunun üstüne çıkıp video falan çekiyor ya. Manyak mısınız? Oh, it's not bad at all. Thank you so much.
Thank you.
Yok. Ha, orada D-Log da çekiyor.
D-Log.
Aynen, tamam. O şey gibi, RAW gibi. Biraz daha color correction, color grading yapabiliyorsun daha sonra.
Evet, daha iyi. 10 bit çekebiliyorsun.
Okay.
In the settings.
R5 mi o?
Evet.
Birincisi, en önemlisi ısınma sorunu var mı?
Evet.
Yani pili taktım, çekmeye başladım. 4K 60 FPS çekiyorum diyelim.
Evet. Evet.
Isınacak mı? Bana diyecek mi? Aa, çok ısındım, kapanmam lazım.
Dışarıdaki temperature'ya göre de.
Tabii de Almanya'da çok sıkıntı olmuyor ama bazı yerler hakikaten çabuk ısınıyor bir şeye göre.
Evet. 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 Ona göre. Sensörü büyüdü.
Sensörü büyüdü yani Action 3'e göre sensörü daha büyük.
Evet. Evet.
Okey, o yüzden de.
Evet, daha büyük.
Neyse, teşekkürler bilgiler için.
Oldu.
Kolay gelsin.
Memnun oldum.
Görüşürüz. Right now.
If you select your candidate, so here, yes, I press the trigger.
Okay. Yeah.
And yes, you can hold it and you can walk around.
I want to trace this person actually. It's male model.
So then we would, you see there is gray, there, but there's gray boxes and there's white box.
Okay, there is three buttons. Yeah.
White box is the one primary candidate.
Active one. Okay.
Then we press the trigger, green box locked on.
Okay. Okay.
So now,
Okay. May I?
yeah,
Thank you.
or go a little bit to the side and then down.
Okay. Okay. It's quite heavy. You're right.
Yeah.
<laughs> Evet arkadaşlar, üzerinde sinema kamerası var. Red Komodo üzerinde, arkasında büyük bir pil var. Oldukça ağır. O yüzden de bazı pozisyonlarda şu anda test ettiklerini söylediler. Aşağı indirdiğim zaman örneğin bir takım sorunlar yaşayabiliyor ama üzerinde şu anda normalde olmasından gereken daha fazla bir ağırlık var. Üzerinde LiDAR sensörler var bu arada, LiDAR sensörler var. Kişileri seçip üzerlerine tıkladığınız zaman siz nereye giderseniz gidin o aynı yönde kalıp kaydı yapmaya devam edebiliyor. DJI bu işin uzmanlarından, söylemeye gerek yok zaten sanıyorum.
Okay, it's better fit, I think. So of course they are not clickable, but I think the placement is.
Yeah. And there's a question about if there will be an action button, but it would be in the same place, so we can remove it.
I'm not sure, but yeah, I know.
Yeah.
Okay, but it fits.
Yeah. It fits good.
Okay, <laughs> it fits good. Yeah.
Uh, this is from the oldest tannery in the United States that's still operating.
Okay.
It's fifth generation tannery.
Okay.
Horween. It's very nice.
Yeah, of course. <laughs> Yeah, it's nice.
It's the same leather that's used in NFL footballs, NBA basketballs.
Okay. It's strong.
The shoes when you become president, they give you a set of shoes out of Horween leather.
Okay. Yeah. That's nice and stylish, actually. I like that.
Yeah.
Yeah. Kulağa iyi oturuyor aslında. Yumuşak bir yapısı var. Şu anda dışarıdaki seslerin çoğunu absorbe ediyor ama değişik bir uğultu var. Insta360 yani Insta360 standındayız şu anda. Burada Insta Go 3. nesil var gördüğünüz gibi. Aslında bunun birçok incelemesi de yayınlandı. Ben ilk defa elime alabildim bu ürünü. Oldukça küçük, pratik bir ürün. Burada aslında işin cazip tarafı kamerayı buradaki gövdeden ayırabiliyor olmamız. Şöyle sağlam bir mıknatısı var. Buradan ayırdım şu anda. Şöyle bir aparatları da var, isterseniz buraya monte edip bu şekilde çekim yapabiliyorsunuz ve aslında çok ilginç. Buradan tabii çekim yaparken bir taraftan da buradaki kameradan detayları görmeye devam edebiliyorsunuz. Kullanım kolaylığı açısından aslında ilginç bir ürün olabilir. Çünkü biliyorsunuz klasik action cam'ler, aksiyon kameraları isterseniz kafanızın üstünde bir kask takıyorsunuz, oraya monte edilebiliyor ya da işte bisikletinizin bir yerine monte edilebiliyor. Bu gerçekten pratik bir şekilde biraz daha geniş kullanım alanı sağlıyor gibi geldi bana. Tabii test etmek lazım, şahsen kullanmak lazım. Gördüğüm kadarıyla görüntü kalitesi de oldukça tatmin edici. Tabii bilgisayarda bakmak lazım, orası kesin.
Çok rahat kulaklıklar. Acayip rahat ve hafif. Cem Bey. Abi ne haber Özgür?
Oo kardeşim, ne yapıyorsun?
<laughs> Sağ ol.
Hala senin resimlerini kullanıyoruz.
<laughs> Evet.
Şöyle söyleyeyim, geçen sene İFA'da Özgür'ün çektiği bazı resimler var. Bütün yıl boyunca onları kullandım. İçerik üretmede inanılmaz bir isim. Takip etmiyorsanız mutlaka takip edin.
Mikrofon mu var?
Geliyorum sonra.
Tamam. Aa! Anker'in yeni mikrofonu gördüğüm kadarıyla iPhone'la ya da farklı bir cihazla kullanabiliyorsunuz. Android bir cihazla kullanabiliyorsunuz. Bakalım. Şöyle yaptığım zaman. Would you like to show me? And then twist?
Yeah, correct. Yes.
Like this?
Yes, correct.
Okay, it's correct.
Yeah. <laughs> Yeah, it's correct.
<laughs> Like this.
Yeah, this one.
Maybe it's the correct way. So in that way I can see the signal.
Yes.
Test, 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 test 1 2, test 1 2. Okay, it's not clipping. Evet, şu anda Anker'in standındayım. Yeni bir mikrofonları var burada. iPhone'a direkt olarak monte edebildiğim Lightning bağlantı kablosuyla. Şu anda bir test yapıyorum. Mikrofon burada. Bu mesafeden konuştuğumda direkt olarak telefonuma kaydediyor. İşin güzel tarafı şu anda size biraz sonra Sergey'in kaydından göstereceğim şekilde buraya monte edebiliyorum ve buradan sinyalleri görebiliyorum. Evet, az önce kaydettiğim ses kaydında mikrofon üzerinde noise cancellation, yani arka plan gürültüsünü azaltma en yüksek seviyede aktif edilmişti. O yüzden sesimde biraz gariplik olduğunu fark ettim. Gariplikten kasıt benim sesim belki net geliyordu. Etraftaki seslerden hiçbir şey alamıyorduk. O tabii biraz suni bir atmosfer yaratıyor. O yüzden şimdi o özelliği kapatıp yeniden bir kayıt yapıyorum. Merak ettiğim ses tonu aslında benim herhangi bir şey aktif etmeden, ürünün içinde, kendi içinde bir şey aktif etmeden nasıl bir ses kaydı alacağımla alakalıydı. Şimdi onun kaydını aldım ve onu dinleyeceğim. Tahmin ediyorum biraz daha değişik bir ses duyacağız. Evet arkadaşlar, burada Almanya'da üretim yapan Von Mehlen isimli, Von Mehlen, habe ich richtig gesagt?
Von Mehlen, korrekt.
Genau. Almanya'da üretim yapan bir aksesuarcı, iPhone ürünleri üretiyorlar. Burada tabii iPhone 15 Pro kılıfı görünce hemen elimdeki dummy'yi denemek istedim. Buraya geldim ve içine soktum. Gördüğünüz gibi söylentiler gerçek gibi görünüyor. Herkes kılıfını buna göre yapmış arkadaşlar. Tabii aynı şekilde burada bir de 15 Ultra diye adlandırdıkları bir kılıf var burada. Ultra mı olacak, Pro Max mi olacak konusunda tabii bir şey diyemiyorum ama burada güzel ürünler var. Şimdi arkadaşa soracağım ürünleriyle alakalı birkaç şey. So, hallo erstmal.
Hi.
So, wir haben hier iPhone 15 Pro und 15 Ultra Case haben.
Ultra. Ultra, eventuell.
Wird das Ultra heißen oder Pro Max heißen? Was ist die Schätzung?
Die Schätzung ist meine persönliche. Ich gehe in die Richtung Ultra. Screen Protector, brauchen wir nicht weiter eingehen, kennt jeder so.
Okay, klar.
Eben einfach gehalten. Man, vielleicht einmal ganz kurz ein Wort dazu. Hier ist einer drauf. Weiß nicht, ob man ihn sieht.
Ah, okay, wusste ich nicht. Ja, nee, ich wusste nicht tatsächlich.
Das ist der Fokus darauf. Man sieht es nicht. Also wir haben anders.
Es ist relativ, relativ dünn oder es ist einfach, geht bis zum Rändern?
Es geht bis zu den Rändern.
Okay.
Das lässt es einmal so dünn erscheinen. Plus auch die Kameras sind eben ein zusätzlicher Schutz.
Okay, das sind auch geschützt sozusagen.
Genau, richtig. Und es schränkt es nicht ein.
Und es hat keinen Einfluss auf Fotos.
Es schränkt es nicht ein.
Okay.
Es hat keinen Einfluss.
Gibt es auch für Kamera zum Beispiel? Will ich meine Kamera und auch Laptop dabei haben? Gibt es dafür was?
Richtig. Und zwar gehen wir damit direkt mal hier mit rein. Ladekabel wird angeschlossen.
Ah, okay. Sergej, das ist auch interessant vielleicht hier. Hier hat man ein Ladekabel innen drin. Natürlich muss man mit Powerbank, glaube ich, genau, zusätzlich hier.
Richtig. Zusätzlich die Powerbank.
Und dann kann man hier anschließen und dann on the go laden. Du hast dein Handy im Hand, Rucksack dabei und kannst du trotzdem aufladen. Das ist auch cool.
Korrekt.
Aber hier eine Kamerafach sehe ich nicht.
Ein Kamerafach gibt's nicht. Setze ihn darüber, kann es mitnehmen, habe keine Probleme. Der fällt nicht mal links, rechts oder vorne rüber, egal wie voll er ist. Und das ist so die ganze Funktion dahinter.
So, cool.
Genau.
Vielen Dank für die Information und viel Spaß noch.
Gerne, gerne. Gerne. Jo, danke schön.
Danke.
Euch auch. Danke.
Evet, İFA'da benim için son gündü bugün. Dünden itibaren buradaydım. Size bazı şeyler aktarmaya çalıştım. 2 gün aslında bu fuarı gezmeye ve fuardakileri anlatmaya yetecek bir süre değil. Çünkü inanılmaz büyük bir yer. Sağlık uygulamalarından tutun da aklınıza gelen gelmeyen birçok şey üzerine yeni teknolojiler var burada. Ben kendi ilgi alanlarım üzerine olanları sizlere basitçe aktarmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda, bir sonraki İFA'da yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.